Evet. Selam canlar. Bugün sevgili Ebru Tarım Dilekçan e, ve ben Reyhan Elmasri sizlere çok fantastik bir konuyla geliyoruz. Kişisel gelişim deyince aklınıza ne geliyor? Kurumsal hayat deyince aklınıza ne geliyor? Ve bu ikisi birbiriyle nasıl örtüşüyor? Bize nasıl faydalar sağlıyor? Ee, bunu biz ikimiz de gerçekten çok çok deneyimlemiş, insanlara hala denetmekte olan, yaptığımız işlerle, verdiğimiz seanslarla, e, verdiğimiz workshoplarla, eğitimlerle gerçekten bunları alıp iş hayatımıza nasıl kullanırız? Bu katı yargıyı, bu kişisel gelişim araçları, spiritüel hiç değiller. Yani biz spiritüel kişiler <laughs> değiliz. Bunu lütfen e, yanlış anlamayın. E, gerçekten pragmatik ve pratik kişileriz ikimiz de. Ve kendimizi alırken de, başkalarına katkı olurken de en pratik ve en pragmatik şekilde nasıl yaparız? Özellikle de iş hayatında bunu nasıl kullanırız? Çünkü ben de yirmi beş sene çalışmış, o yirmi beş sene boyunca bir sürü eğitimler almış, hatta içeride eğitmenlik yapmış bir kişi olarak itiraf ediyorum ki evet çok faydalıydılar. O zaman bize çok dokundular, çok yaptılar. Ama şimdi nasıl ki her şey hızla değişiyor, dönüşüyor, gelişiyor, bunlar da aynı şekilde. Ve görüyoruz ki bu alanda da gerçekten bir yenilik, bir devrim yapmak çalışanların hayatına hele ki şu zor dönemlerde çok daha fazla fayda, çok daha fazla onların mutluluğuna, verimliliğine katkı olacak şeyler sunmak istiyoruz. Bunlar biz kendimiz deneyimliyoruz, yapıyoruz şimdi Ebru'yla, değil mi Ebru'can? <laughs> Ve danışanlarımızın kurumsal hayatlarında da çok keskin dönüşler e, görüyoruz.
Bizim
İstedik ki bunu daha geniş bir alana yayalım. Peki neleri yayabiliriz Ebru? Sen biraz deneyimlerini anlat, ben biraz yaşam deneyimlerimi anlatayım. Bu ikisini biz nasıl birleştiririz?
Canımsın, çok tatlısın. Teşekkürler. Bu arada Londra'dan sevgiler herkese. Sen Dubai'den, ben Londra'dan. Enteresan bir birliktelik. Bakalım bunun katkıları tüm kurumsal hayata katlanarak dönsün diyorum. E, valla samimi bir itiraf. Ben yirmi bir sene uluslararası hani üst düzey yöneticilik yaptıktan sonra kendimi kişisel gelişim buldum. Kendim için buldum. Hani burada pek çok insanın düşündüğü, evet kişisel gelişim deyince nedense hep bireysel düşünüyoruz. Aslında benim de pek çok iş adamıyla, iş kadınıyla yaptığım konuşmalarda diyorum ki peki kimleri çalıştırıyorsunuz? Kimler sizin esas çalışanlarınız? Hani emeği veren kimler? E tabii ki bireyler. Dolayısıyla bireyin mutluluğu, bireyin motive olması, bireyin ekip içerisinde uyumlu olması, e neticede bütün şirketin gidişatını etki ettiğine göre gerçekten şu şahsi bazda diye düşündüğümüz tüm kişisel gelişim araçları gerçekten kurumsal hayatın içine her düzeyde girse bu ne yaratır? Benim kendi yolculuğum tabii ki farklı bir yolculuk. yirmi bir sene sonra ben Kurumsal hayatı bırakmayı seçtim ve yaşantım içerisinde ilk etapta kendi içsel yolculuğumda derinleştim ve belki de ortak yönlerimizden bir tanesi Reyhan bahsedebiliriz. Hem senin hem benim birer kitabımız var. Bu yolda yazmayı seçtiğimiz, pek çok okuyucuya ulaşmayı seçtiğimiz ve bunların her birisi zaman içerisinde tabii bizim ikimizin de Reyhan'la benim geçmişimiz kurumsal hayat olduğuna göre, <laughs> ay canım ikisi de yanında. <laughs> Duygusal detoks Reyhan'ımın <laughs> her şey mümkün, benim kitabım canımsın. Çok teşekkürler. Yani burada Reyhan esas söylemek istediğimiz ortak bir hedefimiz var. İkimiz de bu kadar yoğun kurumsal yirmi bir sene, yirmi beş sene oldukça uzun bir süreç bir insan ömrü için en azından şu anki yaşlarımızda diyeceğim. Ve hedef daha çok kurumsalın içerisinde bu eğitimlere topluca bence bireysel boyutta değil de grupça, ekip, bölüm açık olması için insanların neler mümkün. Ve gerçekten söylediğin şey çok değerli. Bu geçirdiğimiz süreç tüm dünyaca aslında pek çok kişi için buna alan açtı. Yani hepimiz evlerimizden çalışıyoruz. Bir kere evden bir çalışmanın bile enteresan bir enerjisi var insanlar üstünde. Hani sanki bireysel gibiyiz ama değiliz. Gene Zoom ortamında, bilgisayar ortamında o toplantılara, o etkinliklere bağlanıyor. Dolayısıyla belki de Reyhan bizim ikimizin e, bu yayınları yapmayı seçmemizin asıl amacı sizlere en kolay, en pratik hayatta biz zaten kendi hayatımıza aldığımız araçları sizlere nasıl sunabiliriz? Bu alanda bizlere nasıl bir kolaylık sağlayabiliriz? Çünkü e, geçtiğimiz yerleri biliyoruz dermişim. <laughs> Biz de o ortamlarda e, ne diyeyim, iş ortamında olabilecek her şeyle birebir zaten muhatap olduk. Uluslararası şirketlerde de çalıştığımız için. Dolayısıyla iş hayatı aslında hedefimiz Reyhan, bunu dillendiririm. Hayatı da daha kolay, daha keyifli olabilir. Mesela bunu söylediğimiz anda bile seni bilmiyorum da ben bayağı tepki alıyordum bazen. <laughs> Nasıl yani iş kolay, keyifli olabilir mi? E böyle olmaması için aslında bir sebep yok. Bunu yapmayan biz, bizlerin yaklaşımı. Hani işe belki de inanılmaz bir ciddiyetle, inanılmaz bir katılıkla bakıyoruz. Bunun değişmesi için neler mümkün? Kolaylaşması için neler mümkün? Sen bir şey söyle.
Evet. Sen hafif dondun ama bütün söylediklerini şey yaptı, anlaşıldı. Ee, benim sen söyleyince aslında hep söylüyorum ama şimdi e, şey hani e, en önemli şey de şu. Ben bu araçları kullanarak işte bir çalışan anne olarak, bir çalışan kişi olarak, e, ondan sonra iş yaşam dengemde, zaman yönetiminde, her şeyde o kadar çok faydalandım, o kadar çok faydalandım ki hani söylüyorum, burada itiraf ediyorum. Hani ben diyordum ki hani kurumsal hayatı bırakınca, emekli olunca e, ben zaten pazar araştırma projeleri yapıyordum, moderatörlük, hani e, kalitatif projeler yapıyordum ki pandemi öncesine kadar da hep yaptım.
E, onu yaparım diyordum. Hani tam böyle freelance, ondan sonra hani istediğin kadar proje alırsın, sunumlarını hazırlarsın, yaparsın. Gerçekten bir işte hani e, bireysel danışman, işte mutluluk koçu ne derseniz ya da bir e, eğitmen olayım diye aklımdan geçirmiyordum. Öyle bir süzüldü ki benden ve şey dedim ya, ben bunun bu kadar faydasını görüyorsam, benim bu kadar işime yarıyorsa, eğitmen geçmişim de var. Neden ikisini birleştirip ben bunu iş haline getirmeyeyim dedim. E, şimdi bana bazı şeylerde şimdi soruyorlar. Sen e, bu söylediklerini, hani özellikle böyle soft skill e, eğitim verenler gerçekten hayatını uyguluyor mu? İşte Ebru Tarım Dilekcan, işte e, Türkiye'de en çok satan Access kitabının yazarı, İnşallah İngilizcesini de okuyacağız. <laughs> Şey, peki Access'i alıp hayatına uyguluyor mu gerçekten? Yani hani bizim özelliğimiz, benim en çok, ben kendim eğitim alırken de o kişide o özelliği arıyorum. Gerçekten yaşam biçimi yapmış mı bunu? Gerçekten kendisi uyguluyor mu? Yani ben diyorum ki bana sorduklarında sen uyguluyor musun bunları? Ben diyorum ki zaten ben hani uygulayıp fayda gördüğüm şeyleri size eğitim olarak değil, yaşam deneyimi olarak sunuyorum. O kadar çok birikmiş yaşam deneyimlerim var ki gerçekten. Ve yani bugün görüyorum ki tabii ki elbette ki herkesin ihtiyacı var ama kurumsal hayatta olanların işte stres yönetimleri olsun, yaşam dengeleri olsun, şimdi bir de evde hani tıkılıp orada çocuk ağlıyor, sen burada yönetim kurulu toplantıdasın, bunlara çok şahit oluyorum ben insanlarda. <laughs> Özellikle hani onlara katkı olmak, e, bu çok basit gibi görünen araçları onların kullanımını nasıl sunmak? Diyorlar gerçekten bu kadar basit mi? Yani mesela hani şu bugünkü konumuz değil ama mesela kaygı bozukluğu hepimizde var. Onun için hani çok talep var. Ayrıca onun için de e, bir paylaşım yapacağız. Kaygı bozukluğu bu kadar basit e, dönüşüm araçlarıyla gider mi? Mesela performansa engel olan en çok şeylerden bir tanesi stres ve kaygı bozukluğudur. Yani bu bir gerçek. Ya da uyku kalitesi mesela iyi uyuyamıyor, iyi uyuyamayan birisi iyi çalışamaz. Halbuki bunu birkaç nefes tekniğiyle çözmek mümkünken neden biz hayatımızı hani zorlaştırıp böyle kendimizi zorlayalım, yapalım? Ben kurumsal hayatta bu tekniklerin o kadar çok faydasını gördüm, o kadar çok faydasını gördüm ki. İlk giriş mesela işe devamsızlık, rahatsızlık nedeniyle devamsızlık. E, İngilizce'de de çok geçer bu bir şeysi vardır <laughs> kelimesi. Yani işverenin en çok şey yaptığı, e, şikayet ettiği ya da yöneticilerin şeylerden bir tanesi odur. Ben iş hayatında da çok gördüm. Yani iş nedeniyle ya da arkadaşım sık sık hastalanıyor, işte uyku uyuyamıyor, ondan sonra sık sık fizik tedaviye gidiyor, ne yapıyor? Ne oluyor? Benim üzerime iki kat iş biniyor. Bu sefer ben çok fazla kendime yüklendiğim için bu sefer bana bir şey oluyor. <laughs> O geliyor, ben gidiyorum. Ben, ben buna bile şahit oldum yani gerçekten.
Evet.
Ama dediğim gibi bunu mesela e, bağışıklık sisteminizi farklı tekniklerle güçlendirmek mümkün. Ya da farklı şifa teknikleri, yani çok iddialı konuşacağım şimdi ama inanmazsın Ebru'cum, geçen gün <laughs> çok ciddi Türkiye'deki bankalardan bir tanesi isteyen çalışanlarımıza Reiki inisiyasyonu yapar mısınız dedi. Dedim tabii ki seve seve. Ama gerçi Ebru şöyle düşün. <laughs> Şimdi duyanlar gülüyor ama hani benim iş, girişim on, öyleydi. Yani hep ikide bir de ben fizik tedavideyim. İki, e, işte e, haftanın bir günü e, bilmem kaç saat işte yokum, fizik tedavideyim. Ya da bu sefer ne yapıyorum? Fizik tedavide harcadığım süreyi ondan sonra kalkıp fazla mesai olarak yapıyorum. Bu sefer iş yaşam dengem kayıyor.
Evet.
Çocuklarımı ihmal ediyorum. Ben mutsuz oluyorum. Ama farklı şifa teknikleriyle bunu önlemek mümkün. Ama bu hani burada mutlaka bir parantez açalım. Hani çünkü hani <laughs> ağrı gidermeye, şifaya kadar girdik hemen derine. Bu hiçbir zaman e, tıbbın yerini almaz. Hiçbir şekilde e, ona yardımcıdır. Ama mesela arkadaşımın işte gel belin ardında elimi koyup belini geçireyim demesi ne kadar güzel bana bir dönüşüm oldu. Ya da başı ağrıyan bir arkadaşınıza elle şifa vermek ne kadar güzel olurdu. Yani çünkü zihinsel olarak onu dönüştürüp yapmak çok zor. Şimdi mesela doktorlar bana hasta gönderiyorlar şey için, işte özellikle nefes teknikleri için. Ve yavaş yavaş bunlar artık e, kişisel gelişime sadece spiritüel bir grubun e, uğraştığı işler değil, iş hayatına da çok böyle dediğim gibi faydalı ve pratik bir şekilde mutlaka sunulmalı diye Ebru Can'la ikimiz kendi deneyimlerimizden kendimiz ne kadar faydalandık, bize, aile yaşantımıza, iş yaşantımıza ne kadar katkı olduk diye aslında amacım sadece sizlerle de bunu paylaşmak. Değil mi Ebru Can?
Paylaşmak. Ve belki de aynen ve belki de kalıpları olan kişilerin de bu alana, yani hani bu nasıl mümkün olur, bu mümkün mü? Kimse kimseyi zaten bir şekilde zorlayamaz ama hedef belliyse, hedef aynı senin anlattığın gibi daha verimli, daha kolay, daha keyifli, daha sağlıklı bir iş ortamıysa, ki ben de Londra'da çalıştığım dönemlerde bir sürü insana o hani sickness leave dediğimiz hastalık izni, yani bir hafta geliyor bir hafta yok. Ne ben ekibin başındaki insan olarak ne o kişiden verim alıyorum, ne ekip çalışmasından, sürekli o kişinin boşluğunu başka bir elemanla doldurmak zorundasın vesaire vesaire, böyle şey gibi deriz ya, domino taşı gibi, hani birinin yokluğu bütün ekibin performansına, hele ki deadline'leri olan bir projede çalışıyorsan bütün e, projenin sunumuna, her bir şeyine etki ediyor. O yüzden zaten bence şu safhada dönüp e, gerçekten her şirketin başında olan kişi ya da şirketin sahibi olan kişi, üst düzeydeki herkesin bu alana artık daha farklı bakması gerekiyor. Ve farklı bakmak zorundayız. Aynı Reyhan'ın söylediği sebeplerden dolayı. Ve elimizdeki araçlar, özellikle Reyhan, senle ben farklı öğretilerle ilgilenmiş ve onları hayatına birebir alıp kendi hayatını değiştirmiş, güzelleştirmiş kişiler olarak hani istiyoruz ki size böyle tabir yerindeyse bir böyle paket gibi, <laughs> bir sunum gibi neleri sunabiliriz? Sizler bizlerden neleri duyabilirsiniz? Aslında bütün hedef de bu. Ve benim e, birebir zaten çalıştığım pek çok hani iş adamı, onların aldıkları mentorluk, koçluklar, senin de öyle çalışmaların var biliyorum. Orada gördüğümüz ana şeylerden bir tanesi açılarını değiştirdikleri anda her şey değişiyor. İçinde bulundukları ortam, işte projeye yaklaşımları, birbirlerine yaklaşımları, ekip motivasyonu. Yani aslında tabiri yerindeyse şu ana kadar kişisel gelişim araçları düşünülen tüm araçları gerçekten kurumlar iş dünyasına da almayı seçse, her seviyede bu arada, hani şirketin başındakinden tutun da en alt seviyede çalışana kadar herkesin benzer eğitimleri, benzer teknikleri öğrendiği bir iş ortamı neye benzer? Bu beni çok heyecanlandırıyor. Ben Access Consciousness diye bir öğretinin on senedir hem eğitmeni hem tercümanıyım ve e, içinde çok fazla işe yönelik de e, araçların sunulduğu bir öğreti. Benim kendi adıma bunları e, uygulamam inanılmaz kendi işimi keyifli bir hale getiriyor. Artı dediğim gibi iş adamlarıyla, iş kadınlarıyla ya da grup halinde yaptığımız çalışmalarda yaptığımız şeyler onların hem hayatlarına hem de iş performanslarına katkı. Ki Reyhan Taş'la iki kuş vuruyoruz. <laughs> Çalışan dünyasında, iş dünyasında kurumsal hayatta kişilerin bu teknikleri hayatlarına alması bir, kendi iş verimliliklerini arttırıyor. İki, kendi kişisel hayatına inanılmaz bir katkı. Ve tabii ki bütün aileye de özellikle şu geçirdiğimiz pandemi sürecinde herkes evlerde. Ben diyorum ki Reyhan'ım, E, tatlı bir giriş yaptık bence konuşmak, paylaşmak istediklerimize. Eğer arzu edersek bundan sonraki videomuzda bakalım daha günümüzdeki şu geçirdiğimiz sürece katkı olacak. Belki de stresi bir tık azaltacak, kaygıyı bir, bir tık yönetmemize katkı olacak. Neleri sunabiliriz? Her bir video böyle istiyoruz ki sizlere belki de birkaç araçla ulaşabilelim ve belki de sizler videonun altına yorumlar yazarsınız. Bu video devamı nasıl olsun? Bizlerden neleri duymak istersiniz? Bunların her birini takip edeceğiz Reyhan'la.
Evet, evet yorumlarınızı, beklentilerinizi alırız. Özellikle bu konuda hani e, bir tane daha yapalım, bir seri daha yapalım. Yaşanmış deneyimler arkadaşlar, gerçekten yaşam deneyimleri. Bu konuda kişisel gelişim araçlarını kullanıp e, biz nasıl kurumsal hayatımızı kolaylaştırdık, e, bizim eğitim verdiğimiz kurumlarda nasıl bir denge yarattık, insanlara nasıl fayda sağladık. <laughs> Gerçekten bu konuda ben bir kitap daha yazabilirim. E, çok ilginç deneyimler yaşa- yaşadım, hala daha yaşamaktayım. Hakikaten bazen kullandığım şeylerin <laughs> mucizeleri, o diyorum beni bile aşıyor galiba ama olsun, aşsın, iyi yönde aşıyorsa <laughs> aşsın gitsin diye. Gerçekten bu konuda çok çarpıcı, çok ilginç deneyimlerimiz var ikimizin de.
O zaman Ebrucan diyelim ki öbür videoda biraz da deneyim paylaşalım. Biraz gerçekten nokta atışı. Hani tamam, okey, kişisel gelişimlerini aldık kurumsal hayatımıza. E nasıl kullanacağız? Ne yapacağız? Bize ne katkısı olacak? Hangi alanlarda kimler neler deneyimledi? Tabii bu arada hiçbir şekilde hiçbir kurumun ya da kişinin özeline e, açıklamadan deneyimlerimizi karışık olarak paylaşalım ve sizler de lütfen Ebru'nun dediği gibi bu konuda neyi almak istersiniz? Hangi faydayı, hangi katkıyı almak istersiniz? Ya da hani iş yaşamında, kurumsal hayatta ne sizi zorluyor da hani bu konuda bana yardımcı olacak araçlar var mı? Madem hani sunuyorsunuz kişisel gelişim araçlarını, lütfen yazın, paylaşın. Biz de size buradan da katkı olmaya devam edelim.
Bundan daha iyi nasıl olur diyelim.
O zaman herkese sevgilerimizi gönderelim Londra'dan ve Dubai'den.
<chuckles> Teşekkürler. Hoşça kalın.